5 insanın 3'ünün karavanı var diyebilirim ve bunlar dünyayı geziyor. Güven
Avrupa'da karavan sahipleri güvenli gördükleri her ülkeyi geziyorlar. Karavan kamplarında konaklıyorlar, günlük ihtiyaçlarını bu kamplarda karşılıyorlar.
diyemezsiniz. Karavan kampları size ne verir? Güvenlik verir. 7/24 sıcak su verir, duşunuzu verir. Elektriğinizi verir, suyunuzu verir. Yapacağınız yemeğiniz, alışverişinizi o çevreden gider yaparsınız.
Karavanda tüm detaylar ince ince düşünülmüş. Bulunduğum bu noktada 3 kişi, düğmeye bastığımdaysa inen yatakta da 2 kişi yatabiliyor.
Dünyada 1950'lerde başlayan karavan turizminin ülkemizde ise 10 yıllık geçmişi var. Türkiye'nin hem konumu hem de iklimi karavancılığın gelişmesi için son derece uygun.
Sebze ve meyvelerinizi saklayabileceğiniz buzdolabı, yemek yapabileceğiniz ocak ve fırın, tuvalet ve banyonun dahi bulunduğu bu karavanın satış fiyatı ise tam tamına 150 bin euro.
Motokaravandaki özel tüketim vergisinin yüksek oluşu, kamp alanlarının olmayışı karavancılığı olumsuz etkiliyor.
Karavan kamplarının olmaması bir. İkincisi motokaravanda ÖTV'nin çok yüksek oluşu. Motokaravanda ÖTV %145 artı %18 KDV. İçinde bulunduğumuz ürün 150 bin euro satış fiyatı var. Bunun yaklaşık 90 bin eurosu vergi.
Cumhurbaşkanlığı himayelerinde bu yıl ikincisi gerçekleştirilen Hesturex Dünya Sağlık Spor Alternatif Turizm Kongre ve Fuarı karavan turizminin geliştirilmesini hedefliyor.